Hayır dostlarım, bunun olmasını istemiyordum. Roxanne, bana yardım et. Şu an sağ tıklıyorum dostlarım. Bip sesleri duyuluyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Dostlarım, sohbeti de açamıyorum bu arada. Bir dakika, sohbeti de açamıyorum. Dostlarım, T'ye basıyorum ve sohbet de açılmıyor. Bak ne yazdı? I guess you can't answer. Galiba bana cevap veremiyorsun yazdı. Çünkü dostlarım şu an sohbeti de açamıyorum. Çünkü şu anda ben artık Yüce Usta'nın bir NPC'siyim. Yüce Usta'ya hizmet edeceğim. Hayır. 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 Hayır dostlarım, gözlerime bakın. Kodman konseye girmiş. Dostlarım, Kodman konseye girmiş. Dedim bir lan oğlum, karakterim yine ne oluyor lan? Dostlarım, karakterim yine kendi kendine hareket ediyor. Bir dakika. Kodman sohbeti şey yazdı. Brian'ı en son nerede gördün, bizi oraya götür yazdı. Beni oraya götür yazdı. Yani bana emri verdi şu an dostlarım, karakterim ben kontrol etmiyorum. Karakterim büyük ihtimalle bu emri uyguluyor. Ve en son Brian'ı gördüğüm yere götürüyor kod beni. Ben en son Brian'ı nerede gördüm? Öldürdüğüm yerde gördüm. Ben Brian'ı öldürmüştüm. Demek ki dostlarım oradaki o kuyuya gideceğiz. Karakterim şu anda dostlarım Brian'ı kuyuya götürüyor. Allah kahretsin dostlarım, karakterim Brian'ı kuyuya götürüyor. Yani büyük ihtimalle dediğim gibi o Brian'ı gördüğümüz kuyuya gidiyor dostlarım. Oradaki o kuyuya gidecek büyük ihtimalle. Bakın şu anda direktman şeylerden sıyrıla sıyrıla ilerlemeye devam ediyor. Umarım dostlarım, umarım ortaya çıkmaz. Benim Brian'ı öldürdüğüm ortaya çıkarsa var ya, Yüce Usta direktman kellemi alır dostlarım. Anında saniyesinde direkt kellemi alır yani. Aa vallahi geldik dostlarım, burası. Toprakları bile hatırlıyorum dostlarım, burası. Aa, karakter durdu. Dostlarım durdum. Vallahi burası. Ha geliyorlar dostlarım, geliyorlar. Allah'ım lütfen dostlarım, Colman umarım burayı anlamaz dostlarım. Umarım Colman buradaki toprakların altında dostlarım. Belki de şu anda Brian'ın parçaları bile toprakların altında duruyor. Bakın mor toprak gibi bir şey var ya dostlarım. Bunun altında bir tane delik var. Hatırlarsanız o deliği. O delikte dostlarım Necromancer'ın parçalanan vücut şeyleri vardı. Brian'ı da ben bu delikte öldürdüm ve büyük ihtimalle Brian'ın da cesedi dostlarım direktmen ölü bedeni burada. Bu toprakların altında. Yani çok sıkıntı olabilir bak. Colman